Aşk hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onun da üstesinden gelinmeli. Leibniz hayattaki anlamlı rastlantılara dikkat çekti. Ne de olsa hayat kimi zaman tesadüfi, kimi zamansa zaruri gerçeklerin bir bileşkesidir. Alman felsefesi ise bize şunu gösterdi. Hayatta her insan hatalarıyla yaşar. Önemli olan bunlarla baş edebilmektir.
Aşkın hayatın tek gerçeği olması gerekmiyor mu?
Bunun için aşkın hep aynı gerçeği işaret etmesi gerekir. Bugüne kadar hiç aşık olduğu şeyin ne olduğunu bilen birine rastladın mı? Hayır. yirmili yaşlarında bunu bilemezsin. Yaptığın tek şey keyfi seçimlerde bulunmaktır. Seviyorum kelimesi çoğu zaman fütursuzca sarf edilir. Neyi sevdiğinden emin olmak için ihtiyacın olan şey ise olgunluktur. Doğruyu aramak. İşte yaşamın gerçeği budur. Ve aşk eğer gerçekse ancak o zaman bir çözüm olur.